Canan ne oluyor böyle özel arabalar falan? Özel şoförler efendim böyle kapımızı açıyor, buyurun diyor. Ne oluyoruz?
Ne olur sinirlerini zıplatma. Abuk subuk konuşacak, sakın sinirlenme.
Sinirlenmemek elde mi?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Adnan.
Abi hoş geldin.
Kız, bu ne surat? Neyse, şimdi yarın babamın seni devriyesinde Mevlid-i Şerif okutmayı ve bu vesile ile hem anneciğimin hem de babacığımın ruhlarına erişmesi için etli pilav, zerde ve ayran ikram etmeyi uygun görüyorum.
Valla ne diyeyim yani Allah kabul etsin. Evet, madem böyle bir hayır yapmak istiyorsun, tabii yapabilirsin.
Enişte, senden icazet almaya gelmedim ki. Diyorum ki pilavı kavurmayı, zerdeyi siz yapın, buradan dağıtalım. Siz de kazanın. Ya o kadar borcunuz var ödeyecek ya. Enişteciğim bizim de bir katkımız olsun.
Adnan sen ne diyorsun ya? Ya ben kayınvalidemin, kayınpederimin hayrından para mı kazanacağım?
Bravo. Ben de bunu bekliyordum zaten. O zaman şahitsiniz. Bütün masraflar eniştemden.
Yemezler, ortak. Kuruşu kuruşuna.
Tamam o zaman. Alışverişi de siz yaparsınız enişteciğim.
Yaparız.
Müsaadenle enişte. Aç oğlum, aç.
Sen var ya sen.
Şimdi neyse, Adnan'ı bir kenara bırakalım. Biz bu hayır işini biz üstlendik. Şimdi şöyle yapıyoruz. Fidancığım sen Kasap Hüseyin'e gidiyorsun. Böyle orta boy bir kuzu ya da koyun neyse. Güzel kemiklerinden ayırsın, o hazırlasın. Ben Ali'ye telefon edeceğim. 20 kilo pirinç alalım. 20 kilo, 20 kilo.
Tamam, tamam, tamam.
20 kilomu kim ayıklayacak ha Rasim?
Adnan geldi geleli pirincin taşını zaten ayıklıyoruz. Bizim için 20 kilo pirinç ne ki yani? Sen hiç merak etme. Evet, yalnız Canan bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Bu bizim Söylerken bile içim acıyor. Fidan var ya, bir hastalığı varmış galiba veya daha ilerlemiş unutkanlık. Yani bunda B12 eksikmiş. Onun için bazı şeyleri unutuyor.
Benim hiç haberim yok.
Ya seni üzmek istemedim işte. O geliyor.
Ya enişte ben ne diyecektim kasaba?